Merhaba canlar, ben İbrahim Bulut. Hem YouTube kanalımda hem burada Papara ile IBAN nasıl kaldırılır diye sormuşsunuz bana. Buradan dilerseniz hep beraber nasıl kaldırıldığını bir göz atalım. Öncelikle Kwai işimizi sağlayalım.
Belli bir süre
Kwai hesabımıza geldiğimiz zaman bonus sizde gözükmüyorsa arkadaşlar 3 nokta yere basın. Burada Eren bonusa geçin. Ve buradan nakit bölümüne bastığınız zaman arkadaşlar burada çekme bölümü gelecek ve çek deyin. Buradan da sevgili dostlar limitinizi seçin ve burada çek sekmesine bastığınız zaman burada eklemiş olduğunuz Papara ile IBAN yeri gelecek. Ve burada Papara hesabı nasıl kaldırılacağız? Burada sağda görmüş olduğunuz bir bağlantıyı kaldır sekmesi var. Basıyoruz bir kere arkadaşlar ve hesabı sil diyor. Bastım ve sil dedim arkadaşlar. Hesap silindi görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde değerli dostlar banka kart için de.